Kene ısırığı, piknik gibi etkinlikler sırasında kene teması söz konusu olduğu için genellikle bu etkinlikler sırasında hissedilmez. Etkinlik sonrası piknikten dönerken ya da böyle bir hayvanlarla temasın olduğu çiftlik gibi yerlere ziyaret sonrası banyo yaptığımızda tesadüfen dikkatli bir göz banyo sırasında vücudun işte ekstremite dediğimiz kol, bacak gibi kısımlarına, kenenin ulaşabileceği kısımlara dikkatli bir göz bakarak fark edebilir. Küçük siyah bir nokta şeklindedir. Halkımız bu tür bir etkinlik, piknik vesaire sonrası kendileri ve çocukları açısından banyo sırasında dikkatli gözle inceleyerek kene varlığını erken dönemde fark edebilirler. Kene ısırığı cilde kenenin yapışmış, kan emerken yapışmış olduğu zaman fark edilebilir. Yani kene vücudumuzun üzerindeyken kan emip tamamen doyana kadar, şişene kadar kendi vücut ağırlığının 3-5 katı ağırlığa gelebilir bu sırada, büyüyebilir. Bu sırada bir eldiven, cerrahi bir eldivenle ve cımbızla kenenin cilde gömüldüğü kısımdan tam bütün halinde çıkarılması, kişi kendisi de bunu yapabilir. Ama kanla temas etmemeye dikkat etmelidir. Çünkü keneyle bulaşan virüsler, bakteriler bu kan içinde yer alır. O yüzden kana direkt temas etmemek lazım. Eğer bunu kendimiz yapamayacaksak bir hekime, sağlık kuruluşuna başvurmak daha doğru olur. Kenenin çıkartılması gerekiyor. Ama kene bırakıldığında kendisi de doyduktan sonra zaten cildi bırakarak kendisi de düşebiliyor. Böyle hastalarda genellikle kenenin ısırdığı yerin ısırık izi olarak bir nedbe dokusu, skar dokusu şeklinde bir iz kalabilir. Bir kabuklu, siyah bir kabuklu yara şeklinde kenenin ısırdığı yer görünebilir. Hastalar bunu bu şekilde de fark edebilirler. Kene ısırırken amacı aslında kanla beslenmek, insanın kanını emmektir ve bu şekilde beslenme amacıyla bunu yapıyor, emmeyi. Ama bu sırada kendi vücudunda taşıdığı hastalık etkenlerini de bulaştırmış oluyor kanımıza. Ama bu kenenin ısırığından hemen sonra belirti ortaya çıkmıyor. Genellikle birkaç hafta içinde, 10 gün minimum 10 gün içinde ortaya çıkıyor. O yüzden kişinin bir kene ısırığı öyküsü varsa, bir temas öyküsü varsa bir hafta içinde eğer yüksek ateş, halsizlik, kırgınlık, ateş, kas ağrıları gibi önce genel belirtiler ortaya çıkabilir. Bunlar olduğunda bir hekime başvurması ve kene ısırığı olduğunu tarif etmesi yeterli olacaktır. Zaten o kenede var olan hastalığa özgü klinik oturduğunda neyse hastalık kenenin bulaştırdığı onunla ilgili tipik bulgular hekim tarafından zaten ortaya konacaktır. Kenelerden nasıl korunabiliriz? Tabii ki yazın çoluk çocukla piknik vesaire gibi etkinlikleri sıklıkla hepimiz yapıyoruz. Mangal vesaire. Bu sırada yeşilliklerde var olan Doğada serbest olan kenelerle temas yanında işte kedi, köpek ya da atlar, koyunlar gibi hayvanlarla temas sonrasında onların üzerinde vücutlarında yapışan kene onları da kan emmek amaçlı kullanıyor. Bizim vücudumuza da sıçrayabilir. Bu yüzden vücudumuzda işte bu tür etkinlikler, bu tür temaslar sonrası kene yapışıp yapışmadığını mutlaka annelerin çocuklarına, kendi ev ahalisine kontrol etmeleri için uyarmaları aslında korunmak için en pratik yöntem. İstanbul bölgesinde, Marmara bölgesinde genellikle kene denince ilk akla gelen Kırım Kongo kanamalı ateşi var. Çok öldürücü bir hastalık ama bu daha çok Orta Anadolu'daki endemik olan, Orta Anadolu'da sık görülen kenelerle ilişkili bir kanamalı ateş. Biz İstanbul bölgesindeki kene ısırıklarında genellikle Kırım Kongo'yu beklemiyoruz. Bizim İstanbul'da gördüğümüz Kırım Kongo kanamalı ateşleri genellikle Orta Anadolu'ya seyahat eden, memlekete giden, oradan İstanbul'a dönen vatandaşlarda görülebiliyor. Ama tabii bu demek değildir ki İstanbul'daki keneler hastalık bulaştırmıyor. İstanbul'daki kenelerden de riketsiyoz ya da benekli ateş dediğimiz yine köpek kenesiyle bulaşan bir hastalıkta Marmara Trakya bölgesinde oldukça sık görmekteyiz. Ben genel anlamıyla kenelerle yaz aylarında daha sık karşılaşabileceğimizden hareketle çok da panik yapmadan, korkmadan bilinçli olmak ve bilinçli davranmanın en akılcı yol olduğunu düşünüyorum. Yani bir kene teması varsa yapabiliyorsak kendimiz, yapamıyorsak bir hekim aracılığıyla keneden kurtulmak ve arkasından bir hafta 10 gün süreli bir klinik belirti olup olmadığını kontrol etmek en makul yöntem olacaktır. Çok korkmaya da gerek yok diyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.